Baktıkça ruhumuzun sevgisi artan deli. Bir iman ve inançtır. Her Türk elinden uygun. Heybetin, asaletin, şerefin bize uygun. Sen içimizdeki kor, tüm çehremizin rengi. Sen ufkumuzu süsleyen zaferlerin çelengi. Sen yiğitlik duygumuz, heyecan ve kanımız. Sen zulme ve düşmana manevi kalkanımız. Ruhunla alev alev kaynar bütün ilimiz. Sen bize hayat veren, kan alan sevgilimiz. Sen bize Atilla'dan metheden, Cengiz'den miras, kan rengine boyanan, toprak denizden miras. Sen bizim cenk ruhumuz, sen bizim kanadımız. Biz senden hız aldıkça sönmeyecek adımız. Yenilmez bir kudretle şahlanacak bu diyar. Sen ufkunda gören her Türk mesut bahtiyar. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, güneş doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi kanlı dağlara götürdüğü gün, sıcaklığında ısındı. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer ver. Nereye dikilmek istersen, söyle, seni oraya dikeyim.